Hazırlık Çalışmaları. bir. Sınıfa getirdiğiniz, ülkemizin değişik yerlerine ait görselleri ve tanıtım broşürlerini inceleyelim. Görsellerde neler gördüğümüzü anlatalım. iki. Tanıtım broşürlerinin ülkemizin hangi yörelerine ait olduğunu söyleyelim. Şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyalım. Türkiye'm. Tabiatta, tarihte eşi yoktur ülkemin, aşığıyım doğuştan, güzelim Türkiye'min. Antalya, Samsun, Mersin, ne güzeldir Marmaris, Fethiye, Kemer, Bodrum, masmavidir Akdeniz. Medeniyet fışkırır, toprağından taşından, Selçuk, Efes, Bergama, sanki müze doğuştan. İncisidir İstanbul, her yönüyle dünyanın, hayranıyım Bursa'nın, Edirne'nin, Konya'nın. Diyarbakır, Ankara, hepsi başka güzeldir, Pamukkale bembeyaz, ıhlara şaheserdir. Dört mevsimi yaşarsın, aynı günün içinde, Erzurum'da kar yağar, güneş açar Mersin'de. Atilla Çakıroğlu. Birinci Etkinlik. Yurt kelimesi sana neler çağrıştırıyor? Yazabilir misin? Vatan, toprak, ülke, millet. İkinci etkinlik. Verilen kelimelerin zıt anlamlılarının geçtiği dizeyi şiirden bulup yazalım. Çirkin, hepsi başka güzeldir. Dışında, aynı günün içinde. Kapar, güneş açar Mersin'de. Üçüncü etkinlik. Okuduğumuz şiirin ana duygusunu yazalım. Türkiye sevgisi. Dördüncü etkinlik. Metinle ilgili bir soru hazırlayıp arkadaşlarına sorabilirsin. Şair hangi ülkeye aşıktır? Beşinci etkinlik. Türkiye haritasında şiirde adı geçen illeri bulup işaretleyelim. Antalya, Bursa, Diyarbakır, Samsun, Edirne, Ankara, İstanbul, Konya, Erzurum. Altıncı etkinlik. Okudum, anladım, soruları cevaplıyorum. bir. Şair nereye aşıktır? Türkiye'ye aşıktır. iki. Şairin müzeye benzettiği yerler neresidir? Selçuk, Efes ve Bergama'dır. üç. Her yönüyle dünyanın incisi olan ilimiz hangisidir? İstanbul'dur. dört. Nerede kar yağar? Erzurum'da kar yağar. beş. Nerede güneş açar? Mersin'de güneş açar. Haydi, yaşadığınız yöredeki tarihi, turistik ve doğal güzellikleri tanıtan bir konuşma yapın. İşitilebilir ses tonuyla ve kelimeleri doğru telaffuz ederek konuşmaya çalışın. Yaşadığınız yere göre bu etkinliği siz yapabilirsiniz. Yedinci etkinlik. Haydi arkadaşlar, ülkemizle ilgili öğrendiklerimizi hatırlayarak bir akrostiş çalışması yapalım.
Sonra da yazdıklarımızla ilgili bir resim yapalım. Yazdıklarınızı düzenleyerek sınıf panosunda sergileyebilirsiniz. Tarihinin, geçmişinin, ümit dolu geleceğinin, rahatça dalgalanan bayrağının kıymetini bilmeliyiz. İsteyelim, çalışalım, yeter ki boş durmayalım, en değerli Türkiye'm. sekizinci Etkinlik. Aşağıdaki kartpostallardan yararlanarak yurt dışında yaşayan ve Türkçe bilmeyen birine Türkiye'yi tanıtan bir mektup yazalım. Sevgili arkadaşım Jesse. Benim ülkem Türkiye'nin her şehrinde ayrı tarihi ve doğal güzellikler vardır. Hepsi birbirinden güzeldir. Ülkemde dört mevsimi bir arada yaşayabilirsin. Ayrıca ülkemin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Her kıyımız görülmeye ve yüzmeye değer yerlerdir. Ülkemizde her çeşit aktiviteyi yapmaya olanak vardır. Mesela İstanbul'daki Ayasofya Camii, Denizli'deki Pamukkale Travertenleri, Nevşehir'de Peri Bacaları, Karadeniz Yaylaları, Efes Harabeleri, Nemrut Dağı, Erzurum Kayak Merkezi. Bu güzellikler saymakla bitmez. Ayrıca Türkiye'min tadına doyulmaz yemekleri de bir hayli fazladır. Seni ve aileni en kısa zamanda ülkeme bekliyorum. Bu güzellikleri hep beraber görmek, gezmek isterim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Dokuzuncu Etkinlik. Arkadaşlar, yurdumuzla ilgili birçok şey öğrendik. Haydi, bugün yaşadıklarımızı ve öğrendiklerimizi günlüğümüze yazalım. Sevgili günlük. Bugün Türkçe dersinde Türkiyem şiirini okuduk ve etkinliklerini yaptık. Ülkemin ne çok güzel yerleri varmış daha iyi anladım. Öğretmenimiz birçok şehirdeki doğal ve tarihi güzelliklerin fotoğraflarını gösterdi ve anlattı. Büyüyünce ben de bu güzel ülkemi gezmek istiyorum. Ben bu ülkede doğduğum ve yaşadığım için çok şanslıyım. onuncu Etkinlik. Haydi, aşağıdaki şiiri bakarak yazalım. Sonra da etrafını süsleyelim. Özenli, okunaklı ve düzgün yazmaya çalışalım. Türkiye'miz. Kokar burcu burcu güller, öter dallarda bülbüller, açar menekşe, sümbüller, ne güzeldir Türkiye'miz. Sürüler yayılır kıra, dağlar uzar sıra sıra. Sular can verir çayıra, ne güzeldir Türkiye'miz. Mehmet Necati Öngay. Gelecek derse hazırlık. Aile büyüklerinizden kültürümüze ait farklı bir yemeğin yapılışını öğreniniz. Karadeniz lezzeti kuymak.
Aynı zamanda muhlama ya da mıhlama ismiyle de bilinen bu tarif Karadeniz bölgesinden Türk mutfağına armağan edilen müthiş bir lezzet. Kuymak tarifi için malzemeler: iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı mısır unu, bir kase küp küp doğranmış Trabzon peyniri ya da kaşar peyniri, bir çay kaşığı tuz, bir bardak su. Tereyağını mümkünse bakır bir tavaya alın ve yağ eriyip köpürünce üstüne mısır ununu ekleyin. Mısır ununun rengi dönene dek kavurun. Ardından bir su bardağı suyu ve tuzunu ekleyin. Suyu çekene dek kavurun ve suyu iyice ektikten sonra içine peynirini ilave edin. Peynir tamamen eriyip suyunu çekene dek karıştırarak kavurun. Tereyağı hafifçe üstte biriktiği zaman kuymağınız hazır demektir. Sıcak sıcak servis edin. Afiyet olsun.